Merhaba arkadaşlar, sizlere bu akşam triliçe yapacağız. Efsane güzel ve efsane kolay. Bütçeyi de hiç yormuyor. Çok da lezzetli, çok hafif bir tatlı. Herkes evinde yapabilir. Triliçe, karamelli triliçe yapacağız. 5 tane yumurtam var. Bir bardaktan bir parmak eksik toz şekerim var. Bir kabartma tozu, bir paket vanilya ve 1,5 bardak unum var. Bu kek malzemesi için. Vanilyamı, kabartma tozumu, şekerimi yumurtalarımla birlikte hepsini öncelikle karıştıracağız. İlk önce 5 yumurta ve bir bardak toz şekeri karıştıracağız. Üzerine vanilya, kabartma tozu ve unumuzu ekleyeceğiz. Evet. Kek malzemesi sadece çok az. Yumurta, şeker, çok az un, kabartma tozu, vanilya. Bir bardak şekerimizi yumurtalarımızın içine koyalım. Bir parmak eksik olacak ve standart bardaklarımızla mikserle boza haline gelene kadar karıştıralım. Evet, çok iyi karıştırmamız gerekiyor, bakın. İyicene görüyor musunuz? Evet, bakın çok güzel karıştırdım. 2-3 dakika karıştırmanız yeterli. İyicene karıştırın. Boza gibi olsun, beyazlaşsın iyicene. Evet, bakın. İyicene karıştırdım. 2-3 dakika kadar bu şekilde oldu. Bunun üzerine 1,5 bardak un, bir kabartma tozu ve bir vanilya koyacağız. Evet, kabartma tozu ve vanilyamızı koyalım. Ve unumuzu da koyalım. 1,5 bardak standart bardaklarımızla 200 milimlik. Ve bu sefer spatula ile karıştıracağız. Şu an mikser kullanmayacağız. Köpüğünü söndürmememiz gerekiyor. Yumurta ile şekerin köpüğünü alttan yukarı vererek, alttan yukarı vererek bakın bu şekilde karıştırayım ben. Evet, yağlı kağıt üzerinde ben böyle bir dikdörtgen tepsi kullandım. Siz istediğiniz kalıba dökebilirsiniz. Yağlı kağıt üzerine döktüm. 180 derecelik fırında alt üstü pişene kadar pişireceğim.
İlk başta 10 dakika ısıtılmış fırın olması gerekiyor. 10 dakika pişireceğim. Daha sonrasında ısıyı düşüreceğim 150 dereceye ve yarım saat daha pişireceğim. O pişerken kremasını hazırlayalım isterseniz. 3 bardak süt kullanacağım ve bir paket kremam var ve 3 çorba kaşığı şekerim var. Evet. Kabımızı alalım. 1, 2, standart bardak kullanıyorum. 200 milimlik. Evet, 3. 3 çorba kaşığı şekerimizi de koydum. Bir paket Harras markası kremamı da koyuyorum. Bakın iyicene boşalttım. File marketlerde bulabilirsiniz. Çırpıcımızla çok iyi bir şekilde karıştıralım. Evet, bakın çok güzel karıştırdım. Şimdi bunu buzdolabına atacağım. Kekimiz pişene kadar bunun da soğuk olması gerekiyor. İyicene karıştırdım. Bu arada kremasını yapalım. Karamelini yapalım. Özür dilerim. Kabımıza bir çorba kaşığı tereyağımızı alacağız. Ben yine Harras markası krema aldım. Karamelde krema olmazsa olmaz. Bir çay bardağı toz şekerim var. Bir çorba kaşığı tereyağım var ve bir paket kremam var. Evet. Kabımıza şekerimizi boşaltalım. Hiçbir şey koymadan sadece şekeri koyuyoruz. Bu arada bana kabım biraz gözüme ufak geldi. Ben kabımı o yüzden değiştiriyorum. Evet. Böyle kapta, tavada daha rahat çalışacağım. Evet. Bakın sadece şekeri aktardım. Ocağın altını açtım. Kendi kendine erimesini bekliyorum. Evet, bakın çok güzel eridi. Bir çorba kaşığı tereyağımı içine koyuyorum. Bakın fokur fokur fokur. Tereyağım eridikten sonra bir paket kremamı koyacağım. Evet. Karamelli triliçe tarifimiz. Sütlü tatlı sevenlere gelsin. Çok güzel oluyor. Efsane bir lezzet. Evet. İyicene eridi. Kremamı da koyuyorum. Bakın şu an sertleşecek. Böyle olması çok normal. Kremam erirken o ara tekrar eriyecek. Bakın semsert oldu, görüyor musunuz? Bakın.
Bu çok normal. Evet, bakın çok güzel eridi. Fokur fokur. Evet. Efsane oluyor. Karamelimiz de hazır. Kekimiz de pişiyor. Sosumuz da soğuyor dolapta. Evet, bakın rengine bakın. O kadar güzel oldu ki. Efsane oldu. Karamelli triliçe yapıyoruz. Evet, çok güzel eridi arkadaşlar, bakın. Evet, kekimiz hazır. Bakın o kadar güzel kabardı ki rengi de muhteşem oldu. 180 derecelik fırında ilk 10 dakika pişiriyorsunuz. Isıtılmış fırında. Daha sonradan ısıyın ayarını düşürüyorsunuz. 150 derece ve 25-30 dakika daha pişiriyorsunuz. Bakın burası püf nokta önemli. Böyle yapmazsanız kekiniz güzel kabarmaz. Kekimizi ters çevirdim. Yağlı kağıdından çıkartaraktan ve çatalla gelişi güzel deliyorum. Dökeceğimiz sos her yerine gelsin diye. Evet, gelişi güzel her yerini delelim. İçini de işlesin diye. Ben daha önceden bir paket krem şantimi çırptım. Sosumu döktüm. Döktükten sonra üzerine sürdüm. Bir kaşık sadece ayırdım. Onu karamelin üzerine tekrar sürmek için ve bu şekilde oldu. Bir paket krem şantiyi bir bardak soğuk sütle çırpın. Sosunuzu döktükten sonra üzerine sürün. Sosu çeksin kekiniz. Üzerine sürün ve bu şekilde olsun. Sadece bir çorba kaşığı buzdolabı poşetine ayırın. Sadece bir çorba kaşığı yeterli. Üzerine şekil vereceğiz çünkü. Çizerek şekil vereceğiz. Ucunu çok az delersiniz. İğne olur, bıçak olur, makas olur. Buzdolabı poşetinin içinde çok az delersiniz. Evet, şimdi karamelimizi ben soğuttum ve üzerine döktüm. Spatula ile yaydım. Bakın, kekimizin üzerine sosunu döktük. Daha sonrasında üzerine krem şanti sürdük ve üzerine karamel koyduk. Bir kaşık krem şantimizi ayırdığımız zaman bakın ben ucunu deldim. Şu şekilde çubuk çubuk çizerek şekil verdik. Evet, bu şekilde. Uzunlamasına çiziyorsanız yanlamasına kürdanla şekil vermeniz gerekiyor. Evet, bakın. Çekiyorum. Bir sağdan, bir soldan.
Evet, bakın yaprak yaprak oldu. O kadar güzel oldu ki anlatamam. Efsane bir lezzet. Sağdan soldan sağdan soldan yaparak böyle görüntüyü verdim. Bakın çok şahane görünmüyor mu sizce de? Yaprak yaprak o kadar güzel görülüyor ki anlatamam. Kekimiz pişti. Ters çevirdik. Çatalla iyicene deldik. Dolaptaki sosumuzu üstüne iyicene döktük, gezdirdik. Sütünü çekmesini bekledik. Daha sonra bir paket krem şantiyi üzerine sürdük ve tekrar beklettik. Soğumuş karamelimizi krem şantinin üzerine döktük. Sağlı sollu olacak şekilde kürdanımızla şekil verdik. Ve sonuç, beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Bildirimlerimi de almak isterseniz eğer zil tuşu var. Basabilirsiniz. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. Afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.